Merhaba arkadaşlar. Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bir çaycı arızamız var. Kettle anahtarı, yani suyu kaynatan anahtar yukarıda. Buna bastığımız zaman burada kırmızı ışığın yanması lazım. Çaycı anahtarımız ise, düğmemiz ise bakın burada, bunu da açtığımız zaman yeşil ışık yanması lazım. Şimdi çaycımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi yeşil ışık yanıyor. Fakat şimdi bakın düğmeye bastığım zaman kırmızı ışığın yanıp normalde suyu kaynatması lazım. Düğmeyi bakın şöyle bastırdım. Bakın düğmeye dokunduğum zaman kırmızı ışığın yanıp söndüğünü, bakın düğmeye bastırıyorum. Yanıp sönüyor. Şimdi çaycımızın arızasını gidermek için sökeceğiz arkadaşlar. Bakın şurada şunun altında vidalarımız var. Hemen buradan bu vida muhafaza plastiklerini şöyle çıkartıyorum. Bakın şu şekilde muhafazayı çıkardık. Hemen anahtarımız meydana çıktı. Bakın buradan anahtarımızı yerinden şöyle alalım. Şöyle şunu da çıkartalım. Bunlar zaten genelde geçmedir. Şurasındaki arkadaşlar, bu da bunun şuradaki kapağı. Şunu da sökebilirsiniz. Bakın şöyle hemen sökelim. Sökmesini bunun zaten daha evvelki videolarımızda gösterdik. Onun linkini de atarız. Bunu videonun sonunda seyredersiniz. Bu anahtar nasıl sökülüp kolayca takılabileceğini gösterdim. Bakın şöyle geriye çektik ve anahtarımızı çıkardık. Şimdi kontağıma bakıyorum. Kontağa bakıyoruz. Bakın kontak epeyce bir kararmış ve şöyle gösterelim. Bakın kendi arasında iyi bir durumda değil. Yani şimdi bu kontağı ne yapacağız? Şunları da bir, bu soketlerimiz de kötü durumda. Bakın şunlar da çok kötü durumda. Yani şunlardan da yapabilir. O kıvılcım hem burası kötü durumda. Bu kontakları bakın şöyle kontak kötü durumda. Görüyorsunuz. Bakın alt kontak bayağı bir yıpranmış. Onu güzelce temizleyeceğiz. Burayı birazcık aşağı bastıracağız temizleyip. Ve bakın şimdi şuradaki pabuçlara da bakıyorum. Pabuçlar da bakın pabuçlar da çok kötü durumda. Görüyor musunuz arkadaşlar? Pas içinde.
Bakın pabuç pastan yerinden çıkmıyor bile, zorlanıyor. Bakın şu şekilde bayağı bir paslanmış. Burada da bir bant atılmış. Herhalde bir zedeleme var kabloda. Onun için buraya bu bant yapılmış ki sağa sola değmesin diye. Makaron falan da yapılabilir. Veyahut böyle çok güzel bant yapılabilir. Eriyen bant varsa yapılabilir. Hemen karşılığını da sökelim. Tabii ki komple bunlar markalara, modellere göre satılıyor. Aynısını çoğu zaten hemen hemen aynı. Değiştirebilirsiniz. Değiştirmekte fayda var. Hani daha uzun ömürlü olur. Fakat biz şu anda alma, onu bekleme imkanımız yok. Bunun tamirine bakacağız. Pabuçlarımız bakın mahvolmuş durumda, şöyle gösterelim. Bunları yenisiyle değiştireceğim. Bunu değiştirmeden evvel şimdi kontağa bakım yapalım. Bakın şimdi ilk önce şöyle çok kalın olmayan bir zımpara ile bakın şöyle bir girelim. İlk evvela şöyle alttaki kontağı iyice temizleyeceğiz. Bakın buradan baktığımız zaman bakın kontak bakın epeyce bir temizlendi. Bunu birkaç kere böyle tekrar edebilirsiniz. Zımparanın değişik yerlerini kullanarak bakın şöyle çok fazla aşırı aşağı bastırıp da bunun hassasiyetinde şu hassasiyeti bakın kaybettirmemeye çalışın. Oynama, bir yaylanma hadisesi var. Bunu çok aşağı bastırıp o özelliğini bozmayın. Kontak epey bir aşağısı düzeldi. Şimdi ben buradan görüyorum. Bakın yukarısı üst kontakta iyi bir vaziyette değil. Onu da hemen zımparamı ters çeviriyorum şöyle. Buradan araya girdim. Bakın. Böyle. Bu tamir bizi çok uzun zaman idare eder. Şu kontak uçlarının birbirine yapışan yerlerin idare edebilecek vaziyette olması. Bakın ikisinin de boyuna bakıyorum buradan. Bazen çok aşırı artık buradaki özelliğini kaybetmiş oluyor. İyice incelmiş oluyor. Yani değecek bir kontak iyice yıpranmış olursa maalesef ne yapsanız da eski arıza haline dönecektir. Yani ark yapacaktır, eritecektir buraları. Zımparanız yoksa biraz daha zorlu olur sizin için. Fakat ucu ince maket bıçağı olabilir, bıçak olabilir. Aynı yaptığımız olayı dediğim gibi o zaman nasıl yapacaksınız? Bu alttaki kontağı daha çok aşağı bastırmamak için, yüklenmemek için bakın şuraya bir tornavida koyarsınız. Yani kontak çok aşağı gitmesin diye, özelliğini bozmamak için buradan bu şekilde o bıçakla veyahut böyle keskin bir ağızlı bir malzemeyle böyle çalışırsınız. Temizliğinizi yaparsınız. Bakın şu anda yapışma çok fazla. Bakın yok.
Şöyle bıraktığınız zaman ikisinin değmesi lazım. Şimdi bunları iyice temizledikten sonra bakın ne yapacağız. Şimdi şu şekilde ilk önce bakın alttan, şuradan değil, bakın şuradan değil, tam bu baş tarafından şöyle bakın yukarıya doğru kaldırdım. Bakın yine kontağımda şu an açıklık var. Ne yapacağım? Bakın şu yukarıya gitti kaldırdığımız için biraz. Şimdi yukarıdakini zaten buradan bakın görüyorsunuz biraz yukarıda. Bakın aşağı doğru bastırdım. Bastırdım. Ölçüm ne? Bakın ölçüm şuranın iyice birbirini, ikisinin birbirine iyice yapışması. Tam ikisini birbirine karşılayıp arada açıklık ark yapacak bir mesafe, elektrik arkına temassızlığa sebep olacak bir mesafe bırakmamaya çalışıyorum. Çok fazla da bastırmayın. Çok fazla aşağı iterseniz bu sefer su ısındığı zaman kontak aşağı doğru açmaz. Devamlı kettle'ınız çalışır. Ona da dikkat edin. Yani bu mesafeyi vermek burada ustalık istiyor. Biraz tecrübe istiyor. Bakın şöyle kontağı da bozmadan ayarınızı yapacaksınız. Bu şekilde kontak işimiz tamamdır. Buradan ölçü aleti de zaten bakabilirsiniz. Ölçü aletinizi koyarsınız. Buzzer kademesini alırsınız. İki tane şöyle krokodil bağlarsınız. Tabi şuraları da şimdi temizleyeceğiz zımparayla veya çok ince bir eğe ile buraları pırıl pırıl yapmamız lazım ki bu soketleri, pabuçları geçirdiğimiz zaman tekrar temassızlık yapmasın. Yoksa ısınma yapar, oradan erime yapar. Buradan ölçümüzü zaten görüyoruz. Bakın şimdi aşağıda devre açık, devre kapalı. Bakın buradan hangi ne derecede değip değmediğini zaten anlarsınız. Ölçüsünü anlarsınız. Yani ne kadar aşağı bastığı zaman açıyor, yukarı bıraktığınız zaman hemen bu şekilde devreyi kapatıyor mu? Geçirgenlik var mı? Yani anahtarı tam toplamadan evvel bu şekilde iyice bakın. Ondan sonra anahtarı toplayıp kapatın. Sonra tekrar geriye açmak zorunda da kalmazsınız arkadaşlar. Peki aşağıdaki kontağı bu şekilde şuradan itmek yerine eğer sadece aşağı kontağı kaldırmak istiyorsak, yukarısı çok temizse bakın onu da göstereyim. Şöyle bir karga burun ile şuradan değil de şuradan bakın şu uç kısmından tutup şöyle şu şekilde bakın kendisinin zaten şurada bir V şeklinde bir burada eğimi var. Buradan değil ama şuradan bakın şöyle yukarıya doğru sadece o kontağı da kaldırabilirsiniz. Bu şekilde yani ayarı kendiniz buradan yapacaksınız. Yani bunu, bunu veya ikisini birden veya bir tanesini, sonra da ölçü aletinizle kontrolünü yapacaksınız. Evet, buraları da bakın bu şekilde eğemiz var.
Bakın çok fazla inceltmeden eğer zımparayla da olur arkadaşlar. Veya dediğim gibi kazıyacak başka bir bıçak ucu bile işinizi görebilir. Biraz da uzun sürer ama bir bıçak ucuyla, maket bıçağı ucuyla gibi yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde şu kısımları da, bakın buraları temizledikten sonra şuraları da, bakın şu kısım da önemli. Şu üst sırt kısmını da, ön ve arka yüzünü, bak şu arayı, çünkü bu aradaki pasları göremiyoruz. Bakın buradan arasını da iyice temizledik. Bakın çok güzel bu çevreyi de, çevresini de şöyle. Kontağı çok fazla aşağı yukarı eğip bükerseniz bakın şuradan kontak kırılır ve sonra artık bir işinize yaramaz. Yani işiniz çok zor olur. Oranın tamiri de birazcık mümkün ama çok çok uğraştırır sizi. Yapıyoruz, tamir ediyoruz. Öyle bir arıza gelirse onu da yine size göstermeye çalışırım. Biraz bir meşakkatli bir iş ama en azından idare ediyor diyelim. Eğer mecbur kalır isek, bazı imkansızlıklar olduğu zaman bu şekilde işinizi halledebilirsiniz. Bu pabuçlarımızı kesip değiştireceğiz ve yenisini takacağız. Bakın oraya göre iki tane pabuç bulduk. Şu şekilde pabuçlarımızı şimdi yapacağız. Olabildiğince pabuç kısmından kesiyoruz. Şu şekilde. Eğer böyle izolasyon bu malzemeden varsa bundan takıp o şekilde yapabilirsiniz. Bulamazsanız üzerine eriyen bantla sarın. Bakın bu şekilde açtık. Kablomuz şöyle. Tabi bunlar papuç takma aparatlarıyla takılması çok daha iyi olur. Fakat şu anda ben sizde de yoktur. Herkeste onlar zaten bulunmaz. Size bu şekilde gösteriyorum. Şunu şöyle U yaptım. Şöyle şunun altına bakın kabloyu sıkıştıracak olan yer şurası. Burası da kablonun izolesini sıkıştıracağımız yer. Baskı makineniz varsa tabii ki çok iyi olur. Fakat herkes evinde bulunduramaz. Devamlı böyle papuç, her gün papuç takılmadığı için bu şekil bakın yapabilirsiniz. Kıvırdığımız kısmı şuradaki yatırdık ön kısma. Bakın şöyle ilk önce şöyle bakın karga burunla güzel bir sağlam bir karga burunla bakın yatırdım. Yakından göstereyim. Bunu da izole kısmına, kablonun izoleli kısmına yatıracağız. Şunu da izolesi kısmına kabloyu U yaptım gördüğünüz gibi. U'nun üzerine bunu yatırdım. Bir tanesini şimdi öbürünü bükeceğim. İlk önce bir tanesini bakın çok güzel bir bu taraftan bir baştan bir sondan sıkıştırdım. Bakın şimdi diğerini şu şekilde üstüne Bakın üstüne onu da kapattım. Tamam arkadaşlar. Kapattım üzerine. İyice bakın güzel sağlam bir karga burun ile, penseyle değil karga burun ile bakın yatırdım. Şimdi ne yapacağım? Bakın izoleli kısmı bakın şöyle bir tanesini gene yatırdım. Diğerini de hemen bakın şöyle onun üzerine kapatacağım. Bakın onun da üzerine kapattım. İyice bakın şöyle sıkıştırdım. Şimdi son olarak bir yan keski ile bakın tam şu sıkıştırdığımız yerin üzerini çok az. Bakın şöyle bastırdım ve bıraktım. Burada bir iz oldu. Şura çok önemli. Bakın bu şekilde yakından göstereyim. Pabucun uzun ömür pabuç makinamız olmadığı için, çünkü başka yapacak bir şeyiniz yoksa şöyle tam gene sarının şöyle bakın şuradan göstereyim, bittiği yerden bakın şöyle kabloya şuraya değmeden bastırdım ve bıraktım. Bakın bir iz yaptım. Burayı da aynı şekilde bastırdım bıraktım. Sıkışmış oldu. Hemen üzerine bir eriyen bant saracağım. Şu kadarcık kestim bantımdan. Küçük bir kısım eriyen bantımdan şöyle şu kadar aldım şöyle. Bakın şuradan başlayalım. Dediğim gibi bunu yapmak önemli. Hem sağa sola elektrik kaçağı açısından, yani tehlike açısından diyelim. Burada çünkü ıslanan bir kısım dediğimiz gibi buharla çalıştığı için hem bu şekilde izole edilmesi çok iyi olur. Hem de karşı tarafın pas yapıp erimesine, ark yapmasına engel olmuş olursunuz. Çok güzel olmuş olur. Bakın böyle sardım. Tamam arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle ağza kadar geldik. Ağzını açık bıraktık. Bakın şöyle ağza taşmayacak kadar. Evet. Ben buradan kopardım. Bakın şöyle gösterelim. Bu şekilde oldu. Şu kısmı da şöyle çekelim. Böyle hiçbir şeyiniz yoksa da yine çok güzel bir elektrik bandı ile bu şekilde sarın ve izolasyonunuzu hiç olmazsa o şekilde muhakkak yapın diyoruz. Anahtarımızı toplayacağız. Hemen bakın şuradaki yaylı aparatınızı şu şekilde şuraya geçiriyorsunuz. Dediğim gibi çok ayrıntılı bunu sadece bu anahtarın takılıp sökülmesini gösterdim. Oradan bakıp bunu yapabilirsiniz. Ben şimdi hemen çabucacık bunu yerine takacağım. Bakın şu şekilde elinize tutuyorsunuz. Ayrı kısımlar yukarıda. Burada da bakın şurada bunun geçeceği yerler var. Şu şekilde tutuyorsunuz.
Bu ayrı kısımlardan bakın şöyle. Bakın bunu oturtup şöyle geriye çekeceğiz birazcık. Bakın tık hemen yerine oturdu. Bakın şöyle kontrolümü yapayım. Bakın gayet güzel. Şu anda anahtarımız çalışıyor. Kontaklarımız değiyor. Bakın soketlerimi de yerine oturtturuyorum. Bakın soketlerin yerine sıkı oturması lazım. Taktığınız zaman böyle gevşek, kesinlikle oynamaması lazım. Oynuyorsa soketinizde bir problem vardır. Ya soketi değiştiriyorsunuz veya da soketin ağzını sıkıştırmanız lazım. Bunların sağ solu fark etmiyor biliyorsunuz. İki türlü de yani böyle de böyle de takabilirsiniz bunları. Ama dediğim gibi sıkı oturması lazım. Bakın iki zeminde sapsarı, gayet güzel, tertemiz. Bakın ve sıkı bir şekilde oturdu. Yani oynamamız yok. Bakın buradaki aparatı da düğmenin üzerine şöyle geçiriyoruz. Burası buradaki ağzı açıp kapatıyor. Bakın şöyle yerine taktık. Bakın oradaki aparat aşağıda ağız açılıyor. Yukarıdayken de oradan kendisi ağzı, buranın ağzını kapatıyor. O da bir teknik bir olay. Bu aparatı da yerine oturtturduk. Şuradan bakın bu da yani muhakkak üzerinde olmalı. Eğer varsa zaten olmalı. Yoksa zaten bir şey yok. Yine buradaki bakın bu contanızı, yanmaz contayı da geçirmeyi unutmayın. Muhakkak bunun da üzerinde varsa muhakkak olması gerekiyor. Bakın bu şekilde gayet güzel oturtturduk. Kablolarımızı yatırıyoruz. Ve hemen bir kontrol yapacağız. Evet, çaycımın içerisine birazcık su koydum. Prize taktım. Evet arkadaşlar, şu anda kettle'ımız kaynadı. Şimdi düğmemizin atıp atmadığına bakacağız. Işığımız yanıyor. Kettle'ımızın suyu, içine iyice su koyduk. Su kaynadı. Evet. Açmasını da yaptı. Düğmemizde anahtarımızı da attı. Çaycıya da geçiş yaptı. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız. Herkese hayırlı günler.